Haziran ayının enflasyonunu biz %1'in altında açıklanacağını öngörüyoruz. Yani emekli aylıklarına
Ona %16'larda falan bir zam gelecek gibi, değil mi?
evet %16.25 gibi bir artış olacak. 17 bin liranın altında kalacak en düşük emekli aylığı. Diğer emekli aylıkları da %16.25 gibi, 16.25 gibi fark alacak. Devamında bakın 2026'ya da girerken %24 enflasyon hedefine ulaşılırsa şayet 2026 Ocak ayında da %7, %8 gibi bir enflasyon farkı verilecek. Ama kira artışı şimdi %43, bir dahaki ay büyük ihtimalle %42, %41, %42 kira artışları olacak. Ocak ayına girerken emekli aylıklarına dedim ya %7, %8 civarında artış yapılır. Ama kiralar %30'lar civarında artacak. Artık kiraları, elektrik, su, telefon, işte kira, zorunlu ihtiyaçlardaki artış oranlarını sabit gelirlerin yakalaması çok zor.